Ünlü model Çağla Şıkel ile Emre Altuğ iki bin on beşte yedi yıllık evliliklerini bitirmişti. Kuzey ve Uzay adlı iki oğulları bulunan eşler büyük oğulları Kuzey'in mezuniyet töreni için bir araya geldi. İkili o anları sosyal medya hesaplarından yayınladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Missus Türkiye birincilik elde eden Çağla Şıkel, iki bin sekiz yılında şarkıcı ve oyuncu Emre Altuğ ile dünya evine girmişti. Bu mutlu evliliklerinde iki oğlu olan çift iki bin on beş yılında ise yolları ayırmıştı. Boşandıktan sonra çocuklar için sık sık görüşen Altuğ ve Şıkel'in ilk göz ağrısı Kuzey dün mezun oldu. Eski eşler oğullarının mezuniyeti için bir kez daha bir araya geldi. Çağla Şıkel o anları dört nokta dört milyon takipçisi bulunan Instagram sayfasından tarifsiz duygular şelale şükürler olsun notuyla paylaşırken Emre Altuğ da çok özel kelimelere sığdıramayacağım bir duygu. Maşallah sana oğlum, yolun açık olsun mesajıyla yayınladı. İkilinin gönderileri kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Öte yandan Emre Altuğ geçtiğimiz günlerde Emre Altuğ Kuzey ile gösteri maçı yaptı. Big Boss Kulüp Teknik Turnuvası'nda Babalar Günü için korta çıkmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.